E, Ruhi Bey, seçimler on iki Haziran'da yapılacak ve Milliyetçi Hareket Partisi Ocak ayının sonunda seçim beyannamesini açıkladı ve ilk açıklayan parti e, bu anlamda seçime yönelik programlarını da e, kamuoyuna duyurmuş oldu.
Evet.
E, size şunu ben e, sormak istiyorum merak ettiğim için. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin önceki seçimlere oranla e, bu seçimde biraz daha rakamları kullandığını, biraz daha somut şeylerden bahsettiğini, bu anlamda e, halka ulaşma noktasında da e, verilerle gittiğini görüyoruz. Bu e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin iki bin on bir seçimlere yönelik e, uyguladığı hangi stratejinin e, neticesi veya e, önceki yıllarda bunlar yapılıyordu, biz mi fark edemedik ve bu anlamda e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, bugün e, kamuoyunun belki de ilgisi haline gelen e, bu seçim e, çalışmalarının e, nedenleri neler olabilir? Bu konuda biraz da seçim çalışmalarınızdan bahsederseniz.
Tabii tabii şimdi Milliyetçi Hareket Partisi var olduğu günden bu tarafa toplumcu bir partidir ve doktrinler olan bir partidir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin temel argümanındaki dokuz ışık doktrinin ekonomi politikalarından eğitim politikalarına kadar varlığı, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nden M H P'ye geçiş sürecinden günümüze kadar girdiği tüm seçimlerde insanlarımıza izah edilmeye çalışılmıştır. Ama insanlarımızın e, A K P zihniyetiyle birlikte daha çok ön plana çıkan ekmek meselesi, e, fakirlik istismarı meselesi, liberalleşmeyle birlikte nefsi arzuların ön plana gelme noktasındaki sosyal değişme, e, bireyin ve e, nefsani arzularla birlikte e, temel fizyolojik ihtiyaçların, midenin ön plana çıkması, e, parti programlarında o unsurları daha ön plana çıkartmayı getirmiştir. Aslında bu toplumsal bir değişimin neticesinde ortaya çıkan bir unsurdur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin sayın lideri yirmi sekiz Ocak tarihinde siyasi partiler içerisinde ilk e, kez, ilk defa e, ilk açıklamayı e, parti programını açıklamıştır. Üç buçuk saat süreyle bizzat kendisi parti programını deklederek insanlara sunmuştur. E, işsizlere nasıl iş, aşı olmayanlara onurlu bir aşı nasıl sunabileceğini deklar etmiştir. Küçük ve orta ölçekli esnaflardan kenardaki bakkallara, bayilere kadar insanlarımızın onurlu yaşayabilmesi, ekmek sahibi olmayanların ekmeğini alırken nasıl rencide edilmeden o insanlara sunulabileceği konusundaki programını anlatmıştır. Mesela bunlardan Hilal Kart projesi tek başına e, bir e, projedir. Bugün itibarıyla e, kapı kapı erzak dağıtılarak yapılan programın e, bir Hilal Kart üzerinden insanlara imkan olarak verilmesi. Ama bu verilen Hilal Kart'ın da sadece gidip marketlerden alışverişle değil, Bakkalları bu manada yaşadıkları mahalle bakkalları üzerinden, mahalle kasapları üzerinden destekleyen bir programdır. Yani bir mahallede var olan bir bakkal e, varken gidip de süpermarketten o kartla alışveriş yapma değil, o bakkaldan alışveriş yaparak mahallelik kültürünü, mahalle e, dayanışmasını ön plana çıkartmıştır. Yani Sayın Başbakan'ın e, efendim bakkallarda toparlansın, birlikte şirket kursunlar, market açsınlar diye düz mantıkla yaptığı e, anlayışı e, Milliyetçi Hareket Partisi reddetmiştir. Bakkallık meselesini sadece e, bir ekonomik değer olarak, para kazanılan bir yer olarak değil, bir kültür olarak görmüştür. Bakkal önü kültürünü, bakkalların mahalledeki iletişim ağlarının merkezi olduğu, kimin hastası var, kimin cenazesi var, e, kimin ne sorunu var, bütün bunların paylaşıldığı, e, çocuk okula giderken evinin anahtarını e, bakkala bıraktığı, annesi bir yere giderken e, çocuğunu gözetlemek için e, bakkal amcaya tembih ettiği bu kültürü Milliyetçi Hareket Partisi çok önemsemektedir. Mahalle kültürünü yaşatmak, milli değerleri yaşatmak, o bakkal önündeki geleneksel oyunların yaşatılmasına kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nin sosyal programları vardır.
Evet. Ruhi Bey, e, bugün için programımızın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Önümüzdeki günlerde eğer müsait olursanız, e, kabul ederseniz bir kez daha e, sizi burada ağırlamak isteriz.
Milletimizin talebine bağlı bu. Size bu manada kimdi bu konuşan, yeniden konuşturun diye talep gelirse gelelim. Milletimiz e, ses vermiyorsa bizim sloganımız ses ver Türkiye, ses ver Osmaniye. Bu manada bir dönüşüm olur ve ses gelirse gelelim. Yoksa milletimizin başını ağrıtmayalım, dayatmayalım efendim.
Evet, e, milletimiz engin e, kabulüyle bunu da değerlendirecektir. Ruhi Bey, e, şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nde e, adaylık sürecinde e, temayül yoklamaları yapılıyor, mülakatlar yapılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi yirmi dokuz ilde ön seçimle adaylarını belirleyeceğini açıkladı. Milliyetçi Hareket Partisi de e, merkez yoklamayla adaylarını belirleyecek.
Evet.
Aday adaylarıyla ilgili e, sürecin adaylığa dönüşmesi noktasında e, sizlerle ilgili e, ne tür çalışmalar yapılıyor? Bu anlamda e, sizin e, teşkilatınızın, halkımızın üzerine düşen görevler veya bu konuda e, bilgi açısından bize neler söyleyebilirsiniz?
Milliyetçi Hareket Partisi'nin Osmaniye özelinde, Türkiye'nin genelinde olduğu gibi hep birbirinden seçkin aday adayları vardır. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Osmaniye özelindeki adaylarının her biri Devlet Bahçeli ile birlikte yol yürümeye layık insanlardır. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi Osmaniye kamuoyunun vicdanına e, bir şekliyle kendilerine ait stratejiyle ses e, kulak verecektir. E, Osmaniye kamuoyunda karşılık bulan ve Osmaniyeli'nin vicdanı olma ihtimalinde olarak gördükleri adayları kendi içerisinde Devlet Bahçeli'nin yol arkadaşlığı olarak belirleyerek Devlet Bahçeli'nin altına üç tane ismi yazacaktır. Bu noktada genel merkezin tecrübesi yeterince vardır. Ee, Osmaniyeli de şu konuda müsterih olabilir.
E, Osmaniyeli'nin sesi ve nefesi olma, Türk milletinin e, kaygılarını çekip Ankara'da onun mücadelesini verebilme potansiyeline en layık isimler o listede olacaktır. O listede kim olursa olsun Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday adayları başta olmak üzere büyük bir aile olarak bu yolun hep birlikte yolcusu olacaktır. Bu konuda bir mutabakat vardır. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Sayın Murat Kanlı'nın önderliğinde yürütülen kampanya bugün onun en büyük habercisidir. Tüm aday adayları yaptıkları esnaf ziyaretlerinde, ilçe ziyaretlerinde çok centilmence birbirlerini onur ederek, kendinden çok arkadaşlarını ön plana çıkartarak zerafet yüklü diğer siyasi partilerde örnek bir çalışma göstermektedir. Bu da Milliyetçi Hareket Partisi'nin adab, edep ve ülkü kültüründen nasıl e, nasiplendiğinin bir yansımasıdır diyorum.
E, Ruhi Bey, çok içtenlikle e, sorumuza cevap veriyorsunuz. Yine e, Osmaniye üzerinde bir soru sormak istiyorum. E, bazı yasaklar geldi, özellikle afişler ve billboardlarla ilgili ve bu sürecin e, AK Parti'nin e, temel yuklamasından sonra e, uygulanıyor olmasını e, Osmaniye'de Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adayı olan bir kişi olarak ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinden bir kişi olarak e, nasıl yorumladınız bu işi?
Şimdi e, Rolls Royce markası vardır arabada, bilirsiniz. Rolls Royce markası, Rolls ve Royce arkadaştır, okul arkadaşıdır. Bunun ikisi birlikte üretmişlerdir bir markayı ve prensip kararı almışlardır. Sadece siyah üreteceğiz demişlerdir. Ee, Türk dünya geneline de yaydıklarında çok farklı renklerden talepler gelmiştir. Beyaz, kırmızı, yeşil bir sürü renkler isteniyor ve e, satışlara artarak devam edecektir. Bölge bayileri, genel müdürleri geliyormuş bunlara. Ee, işte efendim şu renklerden yaparsak satış hacmi şu kadar devam edecektir. Onlar da prensip kararları var ya, diyorlarmış efendim istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Yalnızca siyah olmak kaydıyla diyormuş. Yalnızca siyah olmak kaydıyla istediğiniz rengi yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar demokrat olabilirsiniz, istediğiniz kadar özgür olabilirsiniz. Yalnızca A K P zihniyetini ve Tayyip Erdoğan'a hizmet ettiğiniz müddetçe. Bilmem cevabı anlatabildim mi, verebildim mi?
Evet, tabii. E,
Yani ilgililer duysunlar bu çifte standartları yarın milli iktidarda e, hangi noktaya götürdüklerinin de kendilerine bir şekliyle sorulabileceğini lütfen hesaba katsınlar. Pazar günkü temayülden sonra tüm afişlerin ve billboardların indirilmesinin ne olduğunu Milliyetçi Hareket Partililer not etmişlerdir.
evet, e, Ruhi Bey, çok teşekkür ediyorum ben. Tabii program başında e, telefonla gelen mesajlar ve soruları e, dinleyenlerimize duyurmadık. O yüzden bu programı sadece e, sizi tanımak, genel düşüncelerinizi öğrenmek adına e, yapmıştık.
Evet.
Ama e, bir sonraki programda biraz daha sorularımızı e, özelleştirerek ve biraz daha alanlarını belirleyerek e, hangi alanda sizin neler düşündüğünüzü e, doğrusu merak ediyoruz. Bu şehre ilişkinde işte bazı notlar da var.
İnşallah. İnşallah.
Özellikle e, Mehmet Almaz mesela, engelli bir kardeşimiz, e, engellilerle ilgili düşüncenizi sormuş. Tabii bunlar e, bugün belki ilk program olması yönüyle bizim en azından gündemimize almadığımız.
Ben şu kadarını söyleyeyim o kardeşime, Mehmet Almaz kardeşim madem dinliyor. Ben e, yine e, Engelliler Derneği'nde görevli benim kardeşim, okul arkadaşım Mehmet'le üç yıl boyunca lisede yan yana oturduk. Motosikletle gider gelirdim. Mehmet'in henüz bisikleti bile yoktu ya da e, elden motoru da yoktu. Koltuk değneğiyle Dervişpaşa Lisesi'nden baş mahalleye gider gelirdi. İmkanım ölçüsünde Mehmet'i motosiklete alıp koltuk değneklerinde araya koyup götürüp getirmenin ne demek olduğunu biliyorum. Ve iki tane sağır ve dilsiz yeğenim var. Engelli ailesi, ailesinde engelli olanın ne demek olduğunu biliyorum. Ee, bunun ötesinde de e, gündelik hayatın içerisinde bu insanların sadece bedensel engellerinin olduğunu, gönül ve yürek engelinin, beyin engellerinin olmadığını görerek o engellerine rağmen milli konularda ne kadar hassas olduklarını ve Milliyetçi Hareket engel tanımaz sloganıyla neler yapmaya müsait olduklarını çok iyi biliyorum. Onların dertleri benim dertlerim olacaktır diyorum.
Evet. Tabii programın sonunda böyle soru hemen iletmek bazen bizim açımızdan da şu sıkıntıyı getirebiliyor. İşte program başında bunu söyleseydiniz bizler de düşüncemizi iletir, Sayın aday adayımıza sorularımız olabilirdi şeklinde yorumlar çıkabiliyor. Biz bunun önüne geçmek adına istedik ki ilk programı biz Ruhi Bey'e ana hatlarıyla ifade edelim.
Evet.
Bu konuda işte Kamil Kadıoğlu sizi konuk aldığımız için bize teşekkür etmiş. Biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bu anlamda sizi de dinlemişler.
Evet.
Esef Bey az önce aramıştı. Benzer kanaatlerini yine kendilerine ilettiler.
Esef Bey'e, Kamil Bey'e bu manada biz de şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah onların sözcüsü olmak, onların sesi olmak konusunda e, hep birlikte bu büyük ülkü yolunu yürürüz.
Evet. Son olarak Ruhi Bey, bugün için programı noktalayalım. Yaklaşık bir elli beş dakikalık zamanı sizinle paylaşmış olduk. Görünen o ki sizi çok dinleyeceğiz, çok konuşacağız. Bu anlamda da kendinizi anlatma fırsatınız olacak ve destek.
Memnuniyetle. Sesimize ses verildiği müddetçe biz konuşmaya devam edebiliriz. Ama haddimizi de biliriz, duracağımız yeri de biliriz. Millet her şeyin üzerindedir.
Evet.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli dinleyenler, Radyo seksen Özel'i burada noktalıyoruz. Bugün konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Osmaniye Milletvekili Aday Adayı Doçent Doktor Sayın Ruhi Ersoy'du.